Bugünkü konumuz kat irtifakının kat mülkiyetine çevrilmesi ve kat mülkiyetinin kurulması için gerekli olan şartlar. Gayrimenkul üzerine kat irtifakının kurulması için oy birliği gerekir. Oysa gayrimenkul üzerinde kat irtifakı kurulduktan sonra kat irtifakının kat mülkiyetine çevrilmesi için tapu siciline ortak maliklerden birinin başvurusu yeterlidir. Diğer ortak malikler bu çevrilmeye itiraz edemezler. Genel giderlere katılmaktan kaçınamazlar, yönetim planı yapmaktan çekinemezler. Aksi halde kat mülkiyetine çevrilmesini isteyen malik bunu mahkeme kararıyla yapabilir, giderleri diğer maliklerden talep edebilir. Tapu idaresine başvurulurken yapının onaylı projesinin bulunması gerekir. Proje mevcut değil ya da yapının son haliyle onaylı proje arasında aykırılıklar bulunuyorsa belediyeden alınan ön bilgiyle yapının mevcut hali imar mevzuatına ve bulunduğu yerin imar durumuna aykırılık oluşturmuyorsa proje onaylanır. Eğer onaylanmıyorsa aykırılıklar giderilip eksiklikler tamamlanır ve yapının fiili durumunun yansıtan yeni bir proje hazırlattırılır. Ardından ilgili imar müdürlüğünden onayı ve buna bağlı olarak oturma izin belgesi yani iskanı alınır. Tüm evraklarla birlikte yapının kullanım maksadını, yönetim tarzını ve şeklini içeren Kat Mülkiyeti Kanunu 28. maddeye göre hazırlanmış ve kat mülkiyetini kurmak isteyen maliklerin hepsi tarafından imzalanmış yönetim planının Tapu Müdürlüğü'ne verilmesi gerekmektedir. Tapu memuru kendisine verilen belgelerin usulüne uygun olup olmadığını, eksiklikler olup olmadığını inceler ve istemde bulunanların yetkili olup olmadığını kendiliğinden yani resen gözetir. Ardından kat mülkiyetinin kurulmasına dair sözleşmeyi düzenler. Bu sözleşme aynı zamanda tescil işlemi sayılır. İlgili tapu memuru tarafından gayrimenkulün bulunduğu tapu kütüğü sayfasına bu gayrimenkulün mülkiyeti kat mülkiyetine çevrilmiştir ibaresi şerh düşülür. Ve böylece taşınmaz üzerinde kat mülkiyeti kurulmuş olur ve yönetim planı devreye girer.